Herkese merhaba. Bugün binlerce yıldır sadece bir dine değil, tüm medeniyetlere yön veren, yasaları şekillendiren ve üç büyük dinin tam kalbinde yer alan devasa bir metni mercek altına alıyoruz. Tevrat'ı. Hadi gelin bu kadim metnin sırlarla dolu katmanlarını birlikte aralayalım. Düşünsenize, sadece tek bir metin ama içinde bir halkın tüm geçmişi, anayasası, kimlik belgesi ve hatta varoluş hikayesi var. İşte bu soru, Tevrat'ın neden sıradan bir kitap olmadığını, neden bu kadar derin bir etkiye sahip olduğunu anlamamız için kilit bir soru. Gelin bu inanılmaz belgenin sayfalarını yavaş yavaş aralamaya başlayalım. Peki, o zaman en temelden, en baştan başlayalım. Tevrat dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz? Bu soru bizi doğrudan Yahudi inancının ve kültürünün merkezine, yani her şeyin başladığı o ilk ana götürecek. Bakın kelimenin kendisi bile bize bir ipucu veriyor. Genelde yasa diye çevrilir ama asıl anlamı öğreti, yol gösterme. Yani bu sizi kısıtlayan katı kurallar listesinden çok daha fazlası, adeta bir yaşam kılavuzu, bir yol haritası. Yahudi inancına göre Tevrat, Tanrı ile İsrail halkı arasında yapılmış ebedi bir sözleşme, bir ahit metnidir. Bu sözleşme iki yönlüdür, halkın sorumluluklarını ve Tanrı'nın onlara olan vaatlerini içerir. Bu yüzden de sadece bir kitap değil, Yahudi yaşamının her anına, her zerresine işleyen capcanlı bir rehberdir.
Geleneksel inancın temel taşı işte tam olarak bu an. O ıssız Sina Dağı'nın tepesinde bir halkın kaderinin ilahi bir vahiy ile sonsuza dek değiştiği o an. Bu inanca göre Tevrat'ın içindeki her bir harf, her bir kelime doğrudan Tanrı'nın iradesini yansıtıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, metne sadece tarihi bir değer değil, aynı zamanda mutlak bir ahlaki ve hukuki otorite kazandırıyor. O artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu gösteren ilahi bir pusulaya dönüşüyor.
Peki bu büyük öğretinin içinde neler var? Her şey Yaratılış kitabı, yani Bereşit ile başlıyor. Evrenin ve insanlığın o epik başlangıcını, Adem ile Havva'yı, Nuh tufanını ve ardından Yahudi halkının ataları olan İbrahim, İshak ve Yakup'un aile hikayelerini okuyoruz. Sonra Çıkış kitabı yani Şemot geliyor. Burada bir halkın kölelikten özgürlüğe yaptığı o destansı yolculuğunu ve Sina Dağı'nda on emrin verilmesiyle bir ulusa dönüşmesini izliyoruz. Üçüncü kitap Levililer yani Vayikra bu yeni toplumun ruhani anayasası gibidir. İbadetler, kurbanlar, kutsallık yasaları gibi toplumsal düzenin en ince ritüel detaylarını anlatır.
Ardından gelen sayılar yani Bamidbar, halkın vaat edilmiş topraklara ulaşmak için çölde geçirdiği o zorlu kırk yıllık serüvenine, isyanlarına ve sadakat sınavlarına odaklanır. Ve son olarak Tesniye yani Devarim, ömrünün sonuna gelen Musa'nın halkına yaptığı o duygu dolu son konuşmalardır. Bütün yasaları tekrar eder, dersler çıkarır ve gelecek nesilleri bu ahde sadık kalmaları için uyarır. Gördüğünüz gibi bunlar ayrı ayrı kitaplar değil, bir ulusun doğum destanının beş büyük perdesidir. Şimdi işin asıl ilginçleştiği yere geliyoruz. Tevrat'ı anlamak için sadece bu yazılı metinlere bakmak kesinlikle yetmez. Çünkü Yahudi geleneğinde Tevrat sadece kağıt üzerindeki harflerden ibaret değildir. Tıpkı bir insan gibi onun da bir bedeni ve bir ruhu olduğuna inanılır. İşte yazılı Tevrat, yani parşömenlere yazılmış olan o kutsal metin bu yapının bedeni, somut iskeletidir. Peki bu iskeleti hayata geçiren, ona can veren şey ne? Mesela Tevrat'ta Şabat günü iş yapmayacaksın der. Gayet net değil mi? Ama bir saniye, iş tam olarak ne demek? Tarlayı sürmek iş. Peki ya evin düğmesini açıp ışığı yakmak? O da mı iş? Arabayı çalıştırmak? İşte bu gibi binlerce sorunun cevabı yazılı metinde bulunmaz. Bu cevaplar nesiller boyu alimlerin tartıştığı, yorumladığı ve aktardığı devasa bir gelenekte, yani metnin ruhu olan sözlü Tevrat'ta yer alır. Biri olmadan diğeri eksik kalır, biri bedense diğeri onu hayata döndüren ruhtur. Ekranda gördüğünüz bu sayı üç yüz dört bin sekiz yüz beş, sıradan bir rakam değil. Bu kutsal bir Tevrat tomarında bulunması gereken harflerin tam sayısı. Binlerce yıldır sofer denilen özel katipler bu metni özel mürekkeplerle hayvan derisinden yapılan parşömenlere tamamen elle kopyalıyor. Bu inanılmaz süreçte tek bir harf bile yanlış yazılırsa, eksik bırakılırsa veya fazla konulursa o tomarın tamamı geçersiz sayılır. Bu size ne anlatıyor? Metnin her bir harfe gösterilen o akıl almaz saygıyı, onun sadece bir hikaye değil, ilahi bir yapı olduğuna dair o sarsılmaz inancı gösteriyor. Hadi şimdi konunun en tartışmalı, entelektüel olarak en kışkırtıcı ve hassas kısmına dalalım. Tevrat'ın kökeni. Bu konu, inanç ile modern akademik araştırmaların yüzyıllardır süren bir geriliminin tam merkezinde yer alıyor. Soru şu: bu metin tek bir ilahi vahiy mi, yoksa yüzyıllar boyunca farklı yazarların elinden çıkmış bir derlemenin ürünü mü? İki ana görüş birbiriyle keskin bir şekilde ayrılıyor. Bir yanda geleneksel inanç var. Bu görüşe göre Tevrat, kelimesi kelimesine Tanrı tarafından Musa'ya vahyedilmiştir. Yani tek bir ilahi yazarı olan, başı sonu belli, bütünlüklü bir eserdir. Diğer yanda ise on dokuzuncu yüzyılda gelişen ve modern kutsal kitap çalışmalarını kökünden değiştiren belgesel hipotez var. Bu teori diyor ki, Tevrat aslında farklı zamanlarda, farklı coğrafyalarda ve farklı teolojik dertlerle yazılmış en az dört ana kaynağın çok daha sonra bir editör tarafından bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Bu, metnin kutsallığını reddetmek zorunda değil ama onun oluşumunu tarihsel bir süreç olarak ele alıyor.
Peki akademisyenler bu sonucu nasıl varıyor? Metindeki çok bariz üslup ve içerik farklarını inceleyerek. Mesela Yahvist kaynakta Tanrı, Adem bahçesinde yürüyen, insanlarla yüz yüze konuşan, neredeyse insani özellikler gösteren çok canlı bir karakterdir. Elohist kaynakta ise Tanrı çok daha uzaktır, insanlarla melekler veya rüyalar aracılığıyla iletişim kurar. Tesnici kaynak ise özellikle yasa ve ahit konusuna odaklanır, tek Tanrı'ya tek bir tapınakta ibadet edilmesi gerektiğini vurgular ve son olarak genellikle en geç döneme ait olduğu düşünülen ruhbani kaynak. Bu kaynak düzeni, listeleri, soy ağaçlarını ve kurban gibi ritüel kurallarını çok sever. İşte bu teori metindeki bazı tekrarları ve çelişki gibi görünen noktaları bu farklı kaynakların birleşimiyle açıklamaya çalışıyor. Tevrat'ın kökeni ne olursa olsun onu anlamak sadece yüzeydeki kelimeleri okumakla mümkün değil. Yahudi geleneği metnin kendisine içinde farklı derinlik seviyeleri olan zengin bir maden gibi yaklaşıyor. Şimdi gelin bu anlam madeninin katmanlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu eski ve bilge deyiş her şeyi özetliyor aslında. Yani diyor ki, Tevrat'ı tek bir doğru anlama hapsedemezsiniz. Bu bir zayıflık değil, aksine sonsuz bir zenginlik. Her nesil, her okuyucu metne kendi sorularıyla yaklaşıp onun farklı bir yüzünü görebilir, yeni bir ders çıkarabilir. İşte metni binlerce yıldır bu kadar canlı ve dinamik tutan şey de tam olarak bu yaklaşım. İşte Pardes metodu bu çok katmanlı yapıyı anlamak için bize bir anahtar sunuyor. İbranice'de cennet bahçesi anlamına gelen Pardes, dört seviyeden oluşuyor. Gelin Tevrat'ın ilk ayeti üzerinden bunu somutlaştıralım. Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Birinci seviye, Peşat, metnin basit, düz anlamıdır. Tanrı evreni yarattı, bu kadar. İkinci seviye, Remez, satır aralarındaki imaları, ipuçlarını arar. Mesela neden önce gök, sonra yer? Belki de bu, manevi olanın maddi olandan daha öncelikli olduğunu ima ediyordur. Üçüncü seviye, Deraş, buradan ahlaki bir ders çıkarmaya çalışır. Tıpkı Tanrı'nın kaostan bir düzen yaratması gibi biz de hayatımızdaki karmaşaya bir anlam ve düzen getirmeliyiz. Ve geldik en derin seviyeye, Sod. Bu, metnin gizli, mistik anlamıdır. Kabala geleneğine göre bu cümlenin Hibranice harfleri ve sayısal değerleri, evrenin yaratılışının kozmik sırlarını barındıran kodlardır. Gördünüz mü? Tek bir cümle, dört farklı gerçeklik katmanına açılan bir kapı haline gelebiliyor. Tamam, bütün bu tarih, bu katman katman yorumlar. Peki binlerce yıl önce yazılmış bu metinler bizim modern seküler dünyamız için ne ifade ediyor? Şimdi bu kadim metnin günümüze uzanan kalıcı mirasına ve evrensel etkisine odaklanalım. Tevrat kesinlikle bir müze objesi değil, yaşayan, nefes alan bir rehberdir. Mesela haftalık dinlenme günü olan Şabat, modern hayatın o bitmek bilmeyen koşuşturmasından yirmi beş saatliğine kopup aileyle ve maneviyatla bağ kurmaktır. Kaşerut denilen beslenme yasaları, yemek yemek gibi sıradan bir eylemi bile bilinçli ve kutsal bir eyleme dönüştürür. Pessah bayramında Mısır'dan çıkış hikayesi her yıl yeniden yaşanır ve özgürlüğün değeri tekrar tekrar hatırlanır.
Doğumdan evliliğe, hayatın her önemli anı Tevrat'tan gelen ritüellerle anlam kazanır. O adeta hayatın ritmini belirleyen bir kalp atışı gibidir. Ve bu etki kesinlikle Yahudilikle sınırlı kalmıyor. Hristiyanlık için Tevrat, eski ahdin özünü oluşturur. Yani İsa'nın hayatının ve öğretilerinin anlaşılabileceği temel metindir. İslam'da ise Tevrat, Allah tarafından Musa peygambere vahyedilmiş kutsal bir kitap olarak kabul edilir ve saygı görür. Zaman içinde insanlar tarafından tahrif edildiğine, yani içeriğinin değiştirildiğine inanılsa da Kur'an'daki pek çok peygamber kıssası ve ahlaki ilke Tevrat'taki anlatılarla doğrudan bağlantılıdır. Kısacası bu metin, üç büyük İbrahimi dinin ortak atası, ortak mirasıdır. Tevrat'ın mirasının belki de en bilinen ve en evrensel parçası On Emir'dir. Öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan söylemeyeceksin. Bu ilkeler bugün bize çok bariz gelebilir ama aslında sayısız modern hukuk sisteminin temelini oluşturan devrimci prensiplerdir. Bu yasalar sadece belirli bir dine veya kültüre değil, adil ve insancıl bir toplumun nasıl inşa edileceğine dair tüm insanlığa yapılmış zamansız bir çağrıdır.
Ve işte bu soru Tevrat'ın o inanılmaz kalıcı gücünü özetliyor. Belki de cevap şurada saklıdır. Tevrat sadece bir tarih kitabı veya bir yasa listesi değil. O, adalet, anlam ve insanlık durumuna dair zamanı aşan en temel soruları soran yaşayan bir metin. Ve bu yüzden binlerce yıl sonra bile hala keşfedilmeyi, tartışılmayı ve bize yeni şeyler öğretmeyi sürdürüyor.